Bir Mayıs sabahı dağıldı yurdumun üzerindeki kara bulutlar. Rüzgar güneşten doğru esiyordu. Ve Mustafa Kemal altın sarısı saçları, güzel günleri müjdeleyen bakışlarıyla Samsun'a merhaba diyordu.
Niye durdun Ferit?
E, komutanımız geldi komutanım.
Dikkat!
Şşt Almancı Kadri, bu ne marifet lan? Kadını ne hale çevirmişsin?
Rahat çocuklar, rahat. Bayan Helga Avrupa Birliği gözlemcisi olarak aramızda bulunuyor. Ee, tanıştırayım. Bayan Helga, Yüzbaşı Deniz.
Enteresan. Ee, sizin orduda hiç kadın subay yok biliyordum ben.
Daha hakkımızda bilmediğiniz çok şey var Bayan Helga.
<laughs> Öğreneceğiz albay, öğreneceğiz. Ee, ne kadar kısa sürede birbirimizi tanır ve anlarsak o kadar kısa sürede katılacak siz Avrupa'ya.
Evet, siz devam edin arkadaşlar.
Oh, Kadri, ee, sen tiyatro stück, oh, Entschuldigung, e, oyun oynuyor.
Ya Frau Helga. De, de, evet efendim.
Oh, ne oynuyor? Rolün ne?
Ee, bu tabloda ben e, şeyi e, yapıyorum, ifade ediyorum. E, şimdi direkt var. Ben el tutuyorum böyle.
Savaşlardan beli bükülmüş yorgun Anadolu halkını. Bir de bitkin arkadaşını sırtında taşıyor. Vefakar yani.
<laughs> Bitkin arkadaşı ben oluyorum. <laughs>
E, oyun niye?
Mayıs'ın on dokuzunda milli bir bayramımız var. Ee, çocuklar onun için hazırlanıyor.
Ah ya evet, ee, ben biliyorum. on dokuz Mayıs, e, siz çok bağlı. E, böyle her yerde resimler, heykeller.
Ee, bir dakika, bir dakika Bayan Helga. Misafirimizsiniz ama ne konuştuğunuzun farkında değilsiniz. Bu milleti tanımadan konuşmayın lütfen. Bu cumhuriyetin nasıl yoktan var olduğu hakkında bilgi sahibi olursanız bizi daha iyi anlarsınız. Bu gösteriyi izlemenizi isterim.
Evet evet. Liz Hanım. Liz Violet. Ha.
Bakıyorum beyefendi.
Bekliyorum babacığım. Tamam bak sen. Ha bak iyi bak ha, oralarda olmalı.
Liz Hanım ayrıldı beyefendi.
Ne zaman gelir?
Anlatamadım sanırım. Otelden ayrıldı. Hatta ülkeden ayrıldı.
Nasıl ya? Lizim gitti mi ben? Uçup gitti mi?
Hesabını kapattı ve ayrıldı. Ama uçuş saatine daha var.